Herkese selam arkadaşlar. Bugün makyajımı nasıl yapıyorum? Beraber onu çekeceğiz arkadaşlar. Şu iki şeyi kullanmayacağız. Şimdi ilk önce arkadaşlar, arkadaşlar beraber bunu alıyorum. Ben makyajlarımda Power markam o arkadaşlar. Burada bakım ürünlerim var arkadaşlar. Ama biz makyaj çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu kullanıyorum. Bu iki ürünü kullanacağım. Sizler için bu iki ürünü beraber kullanacağım. Sonra arkadaşlar ben bu şeyi çok kullanıyorum. En sevdiğim makyaj ürünümle beraber yaptım arkadaşlar. En sevdiklerimden yapacağız arkadaşlar. Yani toplam görmüş olduğunuz gibi dört beş poşet makyaj malzemem var. Bir de yukarıdakiler var arkadaşlar. Çok var yani. Şimdi arkadaşlar bir de böyle bir şey yapacağım. Bir de böyle bir sarı bir şey. Bir parfüm kullanacağım. Çok seviyorum onu arkadaşlar. Başka arkadaşlar biraz karışık tabii ki. Yani ses gelirse annem var evde arkadaşlar. Böyle bir şey fondöten mi ne bu? Fondöten kullanmayacağım aslında. Kendimden memnunum. Sivilcem de yok arkadaşlar. Ben fondöten aldım o şeye. Şimdi arkadaşlar böyle şey böyle tutan şey falan var. Lip balm mı ne bunlar arkadaşlar. Böyle. Bu da parfüm. Anlık. Anlık fırçamızı çıkartalım şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hızlıca açıyoruz. Bu tabii ki olmaz. Bunu kullanacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi hızlıca başlayalım. Bu çok sade bir makyajımız olacak. Güneş kremimizi almakla başlayalım önce arkadaşlar. Güneş kremi. Dağıt dağıt dağıt. Sonra arkadaşlar güneş kremini sürdüğümüz için ne kullanmamız gerek arkadaşlar? Güneş kremini dağıtmak için bu ürünü kullanmamız gerek. Yani evet, dağıtıyorum. Sonra bu iki ürünü aynı anda sürüyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda sonra ise arkadaşlar fırçayla beraber anlık şeylerini ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, benim en sade makyajlarımdan bir tanesini yapacağız yani. Bu acayip sade bir makyaj oldu. Bence hiç böyle bence makyaj olduğu belli olmuyor. Parfüm. Bolca sıkalım. Yüz spreyi. Yani yüz spreyi değil arkadaşlar bu aslında. Yüz spreyi gibi bir şey de değil arkadaşlar. Makyajı böyle kalıcı olarak tutuyor. Onu sürelim. Şimdi arkadaşlar kıyafet.
Ne yapıyorum? Tabii ki nereye gideceğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Buz pateni yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Buz patenine vlog gelmesin istiyorsanız abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm.